Beyblade'de geçen bölümde genç bilim adamı Yuki gözlem evinde gökten bir şeyin düştüğünü gördü. O sırada maskeli biri adamına düşen parçaları toplamasını söyledi. Jinga ile Kiyo'ya yeniden karşılaşıp adada mücadele ediyorlardı. Maç kızıştı. Beyblade'leri tekrar tekrar çarpışsa da mesafe kat edemediler. Sonunda o kadar hızlı çarpıştılar ki hem Kiyo'ya hem de Jinga patlamaya bayıldı. Dostları yardımlarına koşarken şehirde Yuki gördüklerini söylemek için Jinga'yı arıyordu. Ne yazık ki Johannes bütün gizemiyle ortaya çıkıp Yuki'yi durdurmayı amaçlıyordu. Efsanevi Beybladeciler.
Bay Jinga'yı bulmam gerek ve şu anda WBBA merkezine çok yakınım.
Hiçbir yere gitmiyorsun evlat.
Ah, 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 ah.
Sen.
Sen de kimsin?
Üzgünüm evlat ama korkarım ki maceran burada sona eriyor.
Sana kimsin dedim ve benden ne istiyorsun?
Uzun hikaye. Bitlings.
Hah? Merkür Anubis. Ah. Ah, olamaz. Çok güçlü. Anubis.
Ha, hep kaçarlar.
Ah, ah, ah,
Miau. <laughs> Çok yazık kaybetti.
ah, ah. Bay Jinga'ya bildiklerimi anlatmak zorundayım ve bunu hemen yapmalıyım. Ah. Görüşürüz.
Hı, benden sonsuza dek kaçamazsın küçük dostum.
Saldır Pegasus!
Hadi Sagittario! Vazgeçme Sagittario!
Kükrelion!
Evet, saldır Dark Bull.
Böyle bir şeyin olduğuna hala inanamıyorum.
Ben de kendiliğinden form değiştiren Beyblade. Böyle bir şey nasıl mümkün olabilir anlamıyorum.
Biliyorum sizin buna inanmanız güç ama kendi gözlerimle gördüm. Gerçek şu ki yeni Pegasus'la Leon şu anda çarpışmayı sürdürüyorlar.
Pekala, onlarla ilgili herhangi bir şey bulabildin mi?
Her iki Beyblade'in de ortak noktası birleşim çemberlerinin merkez ve çerçeve olarak ayrılması. Pozisyonlarını düzenleyerek modlarını da değiştirebiliyorlar. Birleşim çemberi ters yüz takılınca Leon sıradan savunma modundan karşı koyma moduna geçebiliyor. Leon'un değiştikten sonra güç anlamında Pegasus'a yenilmemesinin nedenlerinden biri bu. Karşı koyma modu tek açıklaması.
Bu da Leon'u saldırı tipi yapar.
Parçalara ayır Leon!
Pegasus'sa farklı bir sorun. Birleşim çemberi üç kattan oluşuyor. Birleşim çemberini bölerek çeşitli modlara dönüşme becerisi kazandı.
Az önce üç kat mı dedin?
Bu inanılmaz bir Beyblade.
Evet efendim ama yeni Pegasus'un sıra dışı bir özelliği daha var.
Şuna bakar mısınız? Büyük Pegasus'un dayanıklılığı azalıyor. Evet! Hadi yayın alev kıskacı! Ya, ah, ha?
Performans ucu. Dönüş gücü azalınca yarı düz performans ucu geri çekilip kauçuk kısmı saha ile temas ediyor. Güç toplamak için kauçukla sahaya doğru hamle yapıyor.
Bu harika.
Evet.
Bana kalırsa hepsi iyi güzel de sizce neden ilk başta Leon'la Pegasus değişime uğradı?
Hmm. Aa.
Eh. Hey! Beni daha ne kadar bu deneme maçlarıyla oyalamayı düşünüyorsunuz? Siz tarafından buraya tıkılmak bütün gücümü tüketiyor.
Hey, elimizden geleni yapıyoruz. Sen ve Jinga önceki gün Beyblade maçı yapmış olabilirsiniz. Ama ikiniz sisli adayı alt üst etmişsiniz. Sence bu hasara yol açan şeyi araştırmaya yardım etmek gibi bir sorumluluğunuz yok mu?
Eh.
Kiyo'ya, Leon değişmeden önce garip ya da sıra dışı bir şey fark etmiş miydin?
Önemsiz görünen herhangi bir şey. Aklına bir şey gelirse bizimle paylaş.
Ha? Ben nereden bileyim?
Sen böyle söyleyince...
Bir şey mi hatırladın?
Ha şey galiba yani önemli mi bilmiyorum ama ben... e,
Her şey önemli olabilir. Bize olanları anlat.
Galiba önceki geceydi. Evet buna eminim.
Ha, Wolf Kanyonu'ndaydık. Kiyo'ya orada Jinga maçına hazırlanıyordu.
Saldır Leon!
Durdur onu. Dark Bull! Bu ne çok iyi bir hamleydi dostum Kiyo'ya. <laughs> Ya, Gingka'nın bile karşında şansı yok duydun mu? <laughs>
Ha?
Bu şey de ne? O- Ne- ne- ne? Anneciğim. Bir saniyelik bir şeydi. O kadar garipti ki hayal etmiş olabileceğimi sandım. Anlarsınız ya gerçekten çok garipti.
Gökten bir ışık mı indi?
Hem de geçen gece. Bunu ben de görmüştüm.
Hı?
Hı?
Ha?
Pegasus'ta mı? Bu sadece bir tesadüf olamaz öyle değil mi?
Hiç sanmıyorum.
Heh, yine de bu hiçbir şeyi değiştirmez. Jinga ile hala şu işi halledemedik. Eğer Jinga ile karşılaşmama izin vermeyecekseniz benim daha fazla burada kalmam için bir neden yok.
Ne?
Ben gidiyorum.
Hey bekle. Seninle konuşmam gerek.
Kiyo'ya.
Kiyo'ya.
Kiyo'ya beni bekle.
Bunlar ne anlama geliyor efendim?
Söylediklerine göre gökten bir ışık inmiş.
Heh, nasıl olduğunu boş versenize. Leon'um en güçlü Beyblade haline geldi. Evet, Leon yeni dişleri sayesinde Fang Leon haline geldi. O dişleri keskinleştiği zaman Jinga rakibim bile olamayacak. Bunu başarabiliriz Fang Leon. Ha?
Aa! Ah!
Miau. Çok yazık küçük dostum. Maalesef ben bir kedi kadar ısrarcıyımdır.
Aa, yeter artık.
Seninle kişisel bir problemim yok. Benim işim bu. Sakın hakkımda kötü düşünme.
Aa!
Lynx!
Aa! Ah!
Hı?
Galiba seni tanıyorum. Adın Kiyo'ya öyle değil mi? Lütfen bana yardım et.
Hey dostum, mücadele edecek misin?
Bunun benimle bir ilgisi yok.
Ne?
Sen Beyblade'cisin öyle değil mi? O zaman bu Beyblade mücadelesinin çaresine kendin bak.
Aa, hadi ama.
Miau. Mantıklı biri çıkmasına memnun oldum. Peki o zaman kendini hemen hazırla.
Aa!
İşim bitti.
Aa!
Hadi fırla! Pegasus!
Ne?
Bu, bu, bu gerçekten sen misin?
İyi misin?
Bu çocuk kendini bilmez.
Senin derdin ne? Mücadele sona erdi bile. Daha ileri gitmene gerek yoktu öyle değil mi?
Ha? Sensin. Sen Gingka'sın.
Biliyordum. Sen Bay Gingka'sın. Ha, ha. Bu ne güzel bir Beyblade.
Hmm, bu iş fazla can sıkıcı oldu. Adios.
Ha?
Birden kayboldu.
Acaba bu çocuk da kimdi? Zor anlar yaşadın. Sen iyi misin?
Sayenizde efsanevi bir Beyblade'ci olacağınızı biliyordum Bay Gingka.
He? Efsanevi Beyblade'çi mi?
Yalvarırım. Lütfen yıldız parçacığıyla bana gücünüzden güç verin.
Yıldız parçacığı mı?
Evet. Nemesis'in eline geçmeden önce. Çabuk.
Hey!
Hadi uyan hadi lütfen.
Adın ne evlat?
Yuki Mizusawa.
Yuki, güzel bir ad.
Seni daha önce buralarda hiç görmedim. Peki nereden geldin ha?
Gingka'nın sana gücünü vermesi olayı da nedir?
Evet ve efsanevi Beyblade için ne?
Aa, e, şey aslında ben... e,
Hey sakin olun. Hep bir ağızdan sorarsanız sorularınıza cevap veremez çocuklar.
Doğru.
Doğru.
Haklısın baba, üzgünüm.
Hadi en başından başlayalım. Peki Yuki, ilk olarak yıldız parçacığını nereden biliyorsun?
Şey... e, Uzun zaman önce gökten bir yıldız düştü.
Ha?
Ha?
Çağlar boyunca yıldız parçacıkları şekil değiştirip bugünkü Beyblade'ler haline geldi.
Bu Koma köyünde anlatılan efsanedir.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Dedemden, küçüklüğümden beri ben bu hikayeyi dinleyerek büyüdüm.
Dedenden mi?
O zaman deden Koma köyünde doğmuş olmalı öyle mi?
Dedem beni sık sık büyük yıldızlı gökyüzünü izlemek için bir tepeye götürürdü. Ve hep şöyle söylerdi.
Gökyüzünden yeryüzüne göz alıcı ışık indiğinde yeni bir yıldız parçacığı ulaşıp büyük bir gücü uyandıracak.
Yeni bir yıldız parçacığı mı dede?
Bu da Koma köyündeki bir başka efsanedir. Yıldız parçacığını bulan atalarımız buna uzun zaman önce gökten bir yıldız parçacığı daha indikten sonra inanmışlar. Gökyüzünden yeryüzüne göz alıcı ışık indiğinde aslında ne anlama geliyor? Belki zaman sandığımızdan da yakındır evlat.
Acaba ben yeni yıldız parçacığını görebilecek miyim?
Evet, muhtemelen göreceksin.
Yeni yıldız parçacığı ne zaman yeryüzüne düşecekti? Bu soru giderek daha fazla ilgimi çekti ve çeşitli astronomik gözlemler, tarihi kalıntı araştırmalarına dayanarak parçacığın tahmini varış zamanını hesaplayan bir evren takvimi hazırladım.
Bir evren takvimi mi?
Bir evren takvimi mi?
Bu harika.
Bu takvimi yaparken en önemli referansım eski zamanlardan kalma araştırmalar oldu.
Araştırmalar mı?
Evet benden önce de bu konu hakkında büyük çaplı araştırmalar yapılmıştı. Eskiden insanlar gökte parlayan yıldız hareketlerine göre geçen zamanı hesaplarlardı.
Ve günlerce uğraştıktan sonra bir takvim oluşturup yıldızın varış zamanını hesapladım.
Ha?
Garip olansa dünyadaki eski medeniyetlerde Koma köyünde anlatılana çok benzeyen efsane örnekleri bulunuyor. Yapılan araştırmalarda bunlara örnek olarak düşünülebilir.
Olamaz.
Hem de o kadar zaman önce.
Beyblade'ler çok eskiden beri var, evet.
Eminim bulduğu meteor yeni yıldız parçacığıdır. Dedemin anlattığı efsanedeki ışık da gökten düşmüştü. Ve bunun onun bahsettiği şey olduğundan hiç ama hiç şüphem yok. Gökyüzünden yeryüzüne göz alıcı ışık düştüğünde Gingka'nın Beyblade'i buna neden olmuş olmalı. Tabii düşen ışık kesinlikle ama kesinlikle buydu.
Ben ne yapmışım?
Sonrasında yıldız parçacığı yeryüzüne düştü.
Yeni bir yıldız parçacığı mı düştü?
Yani gerçekten burada mı? Harika!
Sorun şu ki parçacığın içindeki gücün sahibine bağlı olarak iyilik ya da kötülük için kullanılabilmesi.
Aydınlık ve karanlık paranın iki yüzü gibidir. Aydınlık belirdiği zaman karanlık saklanır. Ve yeni bir ışık karanlığın tüneli de olabilir.
Ne dedin?
Bu Koma köyünde anlatıla gelen efsanenin devamı. Bu sözleri söyleyen atalarımız yeni yıldız parçacığının gelişiyle kötülüğün onu kullanmak için ortaya çıkabileceğini de önceden söylemişlerdir.
Bu doğru. Dedem en çok da bundan korkardı zaten.
Beyblade yeni bir dönemin başlangıcı mı olacak yoksa yeni bir kaos ve karmaşa çağrın işareti mi? Dinle Yuki, eğer o günler gelirse yıldız parçacığı kötülerin eline asla düşmemeli. O gün geldiğinde kötü emellerini başaramadıklarından emin olana kadar durmamalısın anladın mı?
Dedem yıldız parçacığının gücünün peşine takılacak kötülerin varlığını hissetmişti aslında. Hayır, sadece o değil. Yıldız parçacığının kendisi de hissetmişti.
Parçacığı mı hissetti?
Evet, bu yüzden yıldız parçacığı dünyaya indiği gün pek çok ışık parçasına bölünüp dünyanın dört bir yanına dağıldı.
Bu harika.
Yıldız parçacığı parçalara mı ayrıldı?
Mm-mm. O ışıklardan biri doğruca bana, gözlem evine geldi. Aa! Işığın içinde yıldız parçacığının sesini duydum.
Sesini mi?
Ha, Yani yıldız parçacığı seninle konuştu mu?
Evet, ben öyle hissettim. Sanki benimle konuşuyormuş gibi bir şeyler olduğunu hissettim. Aa, aa! Aa, aa, Kötülüğü hissediyorum. Kara güneş. Bu Nemesis. Beyblade sahipleri. Efsanevi Beyblade'ciler. Aa, aa, aa! Büyük bir kötülük var. O kötülük yıldız parçacığının gücünü kullanacak. Tek bir amacı var. Kara güneşi yıkımın efendisi Nemesis'i uyandırmak.
Kara güneş.
Sen Nemesis mi dedin?
Kara güneş dünyayı karanlığa boğacak. Nemesis'in uyanmasına izin verilemez. Bay Jinga, lütfen gücünüzü bana verin.
Hı? Ee, dur bir dakika dur.
Nemesis ve yıldız parçacığının sesi diyorsun. Hayal görüyor olmayasın sakın ha ne dersin?
Hem bu büyük kötülük ne olabilir ki?
Biliyorum inanması güç. Ama daha önce yapılan araştırmalarda da bunlara rastladım inanın bana.
Ha?
Ah, evet, bunu daha önce de duymuştum. Dünyada kötü şeyler olacağı söyleniyordu.
Aha. Evet doğru. Yapılan araştırmalarda böyle bulgulara varılmış. Evet.
Ha?
Bence zamanı Nemesis'in uyanmasına bağlı.
Yani büyük kötülüğün.
Bu yüzden yıldız parçacığı gücünü pek çok parçaya ayırdı. Dünyayı seçilmişlerin eline bıraktı. Yani efsanevi Beyblade'çilerin.
Efsanevi Beyblade'çiler mi?
Onlar bölünen yıldız parçacığının gizemli gücünden birer parça olan Beyblade'çilerdir.
Toplamda 10 kişiler. Kötüler de o efsanevi Beyblade'leri bulmaya çalışıyor. O gücü kazanmayı amaçlıyorlar. Bedeli ne olursa olsun bunu önlemek zorundayız.
Ah.
Gerçekte beklediğim gibi Bay Jinga bir efsanevi Beyblade'çi. Sen yıldız parçacığının seçtiği Beyblade'lerden birisin. Sana yalvarıyorum. Nemesis'i engellemek için lütfen gücünü bana ver lütfen.
Sırf sen söylüyorsun diye seçildiğime inanmalı mıyım yani?
Buldum. Işık. Hayal görüyorum sanmıştım. O sırada yeni yıldız parçacığının gücü Pegasus'a geçmiş olmalı.
Yani bu Leon'a da mı oldu?
Leon mu?
Bu doğru. Kiyo'nun Leon'una da gökten bir ışık inmişti. Ve sonra Leon tamamen değişti. Yani Kiyo'ya da efsanevi Beyblade'çilerden biri.
Anlıyorum. Yıldız parçacığının gücünün konduğu Beyblade'ler muhteşem bir güçle donanmış hale gelip Jinga ile Kiyo'nun Beyblade'ini geliştirdi. Evet.
Kiyo'ya mı?
Bunun benimle hiçbir ilgisi yok.
Ne? O biraz zorlu.
Pekala. Demek şöyle oldu. Beyblade şampiyonasında karşı karşıya geldik. Sonra uzaydaki o büyük patlama seni buraya kadar getirdi öyle mi? Pekala. Bugünden sonra adın Cosmic Pegasus tamam mı? Artık sana güveniyorum Cosmic Pegasus.
Hey, yıldız parçacığının gücü Sagittarium'da da varsa ben de tıpkı Jinga gibi efsanevi Beyblade'çilerden olabilir miyim? Ha ne dersin olur mu?
Peki ya ben?
Aa, e, tabii ki bu bir ihtimal.
Aa, e, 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 hmm.
Yıldız parçacığı eğer sizinkilere de uygun olursa sizin Beyblade'leriniz de kesinlikle değişecektir.
Yaşasın!
Yaşasın! Dostum Kiyo ile efsanevi Beyblade'çilerden olacağız.
Biri bunu size söylememi engellemeye çalıştı bile. Korkarım bunun yalnızca bir anlamı var. Bahsettiğim kötülük Nemesis'i uyandırmak için çoktan işe koyuldu bile. Ve harekete geçmeliyiz.
Şu miyavlayan çocuğu mu kastediyorsun?
Evet. Olabildiğince çabuk kalan dostlarımızı bulup Nemesis'in uyanmasına engel olmak zorundayız.
Tamam. Bana güvenebilirsin Yuki.
Evet Bay Jinga.
Yıkımın efendisi Nemesis'in uyanışı.
Ve 10 efsanevi Beyblade'çi.
Görünüşe bakılırsa elimizde bir büyük sorun daha var çocuklar. Kalan sekizi bulmamız gerekiyor. Jinga, oğlum sen ve dostların efsanevi Beyblade'cileri her neredeyse bulmak için harekete geçiverin.
Tamam.
Sekiz kişiyi bulacağız.
Efsanevi Beyblade'çiler harika olacak.
Al bakalım. Sen ne tatlı şeysin. Pekala. Ş- hmm, Şimdi ne yapsam acaba? Çünkü bu çok eğlenceli olacak.